Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Bu ne be?
Oğlum nereden atıyor lan o? Uzaydan attı, fark ettin mi?
Adam hayatım ya.
Bir fokus olamadım ben ya. Bir dur bakayım.
Ya
2 level oldu. Level oldu şu an.
Şuna bakalım. Okey.
İkisinin de sıçrası yok.
Aa, şifam vardı da. Ölmem dedim onun hasarına, öldüm.
Diye bota geliyorum bu arada, benim dostum.
Ay, salon yine mi burada?
Hüsam oradaydı zaten de.
Bunun da sıçrası yok abi.
Tamam.
Kuşlarımı almaya çalışacak, haberin olsun. Hüseyin gank yiyebilirsin.
Senin kuşların zaten yok Hüseyin Yiğit.
Tamam. Hüseyin gank yedim.
Kesersin ah be.
Ah, Q'yu basabilsem.
Hızlı kuş ya.
Totem lazım Hüseyin senin oraya.
Var mı W? Var mı W? Öldürelim.
Elinize sağlık.
Bota ultileyeceğim, haberiniz olsun.
Wukong bot side.
Ah, elime sokayım.
Barış abi şeyin infosunu vereyim sana, adam atınca daha çok vuruyor ultini.
Wukong bot side.
Tamam.
Anam yok.
Şu. Öldü.
Lan.
Salon.
Hayatım. <laughs>
Ben ölseydim var ya eğer.
<laughs>
Bu arada ben farkındayım Halil abi her şeyin. Sen öl diye yapılmış bir komplodur bu.
Hayatım bu ne?
Hayatımı Brand'in saçmalığı diyelim.
Hayatım kutu kutu pembe prenses elmayı yerse dönüyor
E'si var ama
Yiğit bir saniye.
tersin.
Yiğit'ciğim ne zaman kes demem bekliyorsun?
Ultiliyorum bota.
W tutturursan teklerdim.
Ne güzel counter gank yedim ya.
Wukong geliyor sanırım.
Kötü açtım ultiyi.
Lan oğlum W atacağım işte, yemem zaten.
Yiğit'cim.
Çok güzel abi. Helal bir tane.
Çalma Yiğit, çalma Yiğit.
Yiğit götünü sikeyim senin.
Aa!
Ya siktir git ya.
Bir dakika tamam haklısın. Ağzımı açmıyorum. Tek bir şey diyeceğim. Sana bırakacağım. Çiçeğe vurdum, pasifim öldü.
Yalan
Pasifimi düşünmedim.
Al götünü sok çiçeği.
Vallahi çiçeğe vurdum, pasifim öldü. Pasifi düşünmedim.
Gelip bu adama gank atacaksın o zaman. Yiğit ben ölürsem yemin ederim.
Sakin, sakin.
Yiğit sen de ölme ama. Yiğit.
Brand mid'e geliyor, Brand mid'e geliyor.
Hem ölmedim hem öldürtmedim hem kill saldım. Bence affettim.
Eline sağlık. Talon gelecek sana.
Geldim abi. Geldim abi arkası. W var mı?
W
Oha çok iyi oynadın lan.
İyisin ha.
Guys çıkın biraz geri.
Niye? Kim geliyor?
Talon'la Brand muhtemelen.
Tam fokus olamadım bu oyun ya.
Senin yine iyi durumdasın hayatım. Farmı falan iyi bence. Wukong bot.
Ejder'e koşuyorum direkt.
Bir W falan bırakabilirim oraya.
Çık abi. Çık abi sen çık.
Amına.
Ejder'e ben devam edeyim mi?
Yok yok yok.
Hayır. Bego'nun böcekler bizi öldürdü bitirdi ya.
Neden?
Ejder yenilenmedi onun yüzünden.
Aa.
Ali.
Geliyorum ama yetişemiyorum.
Beni bekledin.
Nerede nasıl oynayacağını söylemen lazım. Ejder'e daldığımdan bile haberim yok. Zor gördüm.
Nasıl ölmüyor?
Talon mu geliyor?
Bu Kong bota iniyor olabilir. Dikkat edin.
Yap.
Bak bu benim var abi. Seker mi? Sekti de. Bu Kong geldi abi. Bitkinliğim var.
Çık ya.
Kullansın.
Lan bir tane bile yiyemedim.
Öldürürüm ultim var ha. Ay.
Talon burada bu arada.
Evet biraz geri çık. Onu oraya...
Öldürürüm.
Aa, neden?
Öldürmüyor. Öldürmüyor. Lan farm ellemesin.
Lan
Dur benim ultim var.
Yo yo.
Hay amına.
Branding.
Hüseyin sana yardım edeceğim diye mid kulemi verdim ya. Neyse.
Aha Yiğit.
Yiğit.
Wukong geliyor ilk sana.
<clears throat>
Ah. <laughs>
O çok free oyun o. Muhabbet sıçtı aga. Tam bir şey tutturamadınız mı?
Lan çık beni bloklama. Ultimi bozdu.
Arkama geç.
Önemli değil, evet.
Tuttum. <laughs>
Yetişemedim videoya.
Abi şuraya alalım.
Hasarım yetmez ki ona.
Oğlum nasıl yetmedi hasarım ona ya?
O ne o ne?
Baba verin ya. Biri nasıl kaybettiğimizi açıklayabilir mi? Hı?